Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size mermer mozaik makinalarında çok küçük taşları keserken çıtlama ya da desterenin atmasından kaynaklı sıkıntıları gidermek için kullanılan baskı makaraları ile alakalı teknik bilgi aktaracağım. Bu makaralar, baskı tekerleri hepsi poliüretan olur. Bu taşın özelliğine göre eni ve çapı değişmektedir. Bu makaralar iki tiptedir. Bu ürünler daha doğrusu. Genelde piyasada daha uygun, basit olarak yapılan maşanın arasına poliüretan takılıp ucuna da poliüretan taktıktan sonra kullanılabilir. Ama bunun esneklik kabiliyeti biraz daha zayıftır. Asıl nihai ürün, daha sağlıklı olan ürün ise iki sacın arasına kauçuk basılan, yani şöyle bir yapacak olursak bu esnekliği çok yakından görürsünüz. Çok daha sağlıklı şekilde kullanılabilir. Bu makaralar bir tane lamanın üzerine dizilip taşın ölçüsüne göre aralık mesafesi belirlenir. Bu nerelerde kullanılır? Seramik sektöründe de çok fazla kullanılmaktadır. Firmamızın üretim gamında bulunmaktadır. Kişiye özel, taşa özel ölçülerde üretim yapmaktayız. Siz değerli müşterilerimizle Karpol olarak çalışmak isteriz. Sloganımızı hatırlatıyorum size tekrardan. Biz ürün değil çözüm üretiriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu teknik bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkür ederim.